Arkadaşlar merhaba. Bugün Pusulasız Hayat kanalı olarak 10.000 aboneyi geçmiş bulunuyorum. Kanalımın bu seviyeye ulaşmasında emek ve katkıları olan tüm arkadaşlarıma, dostlarıma, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ben videolarımda sıkça tekrarladığım üzere bu işi amatörce ve hobi olarak yapıyorum arkadaşlar. Öyle başladım. İlk motosikletle bu çekimlere başlamıştım. Daha sonra balık avlarımı çekmeye başlamıştım. Son olarak balık mezatlarının çok fazla ilgi görmesi sebebiyle de kanalıma balık mezatlarını ekledim. Yaklaşık 4 yıldır, sanırım 4 yıldır balık mezatlarını düzenli olarak çekiyorum. Ve yine sanırım YouTube olarak söylüyorum bunu. Balık mezatlarını düzenli olarak çeken ilk kanal sanırım benim kanal oldu. Baktık ki insanların balığa karşı, bu mezatlara karşı çok fazla ilgisi var. Öyle olunca da kanalın içeriğini daha çok balık mezatları olarak tekrar güncellemiş olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok ilgi gösterdiniz yayınlarımıza. Gerçi şöyle arkadaşlar, hani bu kanal 3 kişi de izlese, 5 kişi de izlese, hiç kimse de izlemese, ben zaten dediğim gibi bu işi hobi olarak ve amatörce yaptığım için ve severek yapıyorum. Severek yaptığım sürece de bu işe devam etme niyetim var. Çünkü emekli oldum, belirtmiştim daha önce de. Stresten biraz uzaklaşmak istiyorum. Belki insanlardan biraz kaçmak istiyorum. Gerçi insanlardan <laughs> kaçalım derken yine ciddi bir sosyal çevremiz oldu. Bundan da memnunum. Çünkü çok kaliteli, çok güzel insanlarla tanışma imkanım oldu bu süreçte. Öncelikle bu kanalın büyümesinde elbette en büyük emeği ve katkısı olan insanlardan bir tanesi Şemikler Su Ürünleri Kooperatif Başkanı ve aynı zamanda bu Mavişehir Balık Mezatı'nı sunan Olcay Başkan. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Hem bu güzel sunumu hem kooperatifi çok güzel bir şekilde idare etmesi sebebiyle kendisini çok takdir de ediyorum ayrıca. Bize de güzel bir çekim fırsatı sunuyorlar burada. Bu Mavişehir Balık Mezatı'nda çalışan işte Fatih Bey'den Sabri'sinden Muhittin abilere kadar hepsine teşekkür ediyorum. Son derece güler yüzlü ve sempatik insanlar, son derece saygılılar. Sadece bize karşı değil, oraya gelen tüm müşterilere karşı da aynı şekilde.
Öyle olunca ve insanların da ilgisi daha çok Mavişehir mezata olunca biz de artık bu Mavişehir mezatını günlük olarak çekmeye başladık Fatih'le birlikte. Neredeyse her gün işte saat 9'da mezatı çekiyoruz. Pazartesi hariç, pazartesi günler çünkü mezat olmuyor. Ve sizlere öğle saatlerinde de bu videoları yetiştirmek için ikimiz de elimizden geldiğince gayret ediyoruz. Yalnız şunları bilmenizi isterim bu süreçte arkadaşlar. Bu işte elin kamerayı tutuyorsun, çekiyorsun. Evet, çok basit gibi gözüküyor ama inanın inanılmaz yorucu da olmaya başladı. Çünkü her gün sabah erkenden kalkıyoruz, koştura koştura buraya geliyoruz. Sadece kendi adıma değil, bu çekimleri yapan tüm arkadaşlarım adına da bunu söylemiş olayım. Ve neredeyse tüm günümüz bununla geçiyor. Öyle olunca da artık ben bugüne kadar kolay kolay kimseden işte bana abone olun, destek verin, beğeni yapın, şu bu falan tarz şeyler son aylara kadar istemiyordum. Ama kanalın sürdürülebilir olması açısından da elbette maddi imkanlarımızın da olması gerekiyor. Benim sadece bu mezata gelip gitmem ve yol masrafım sadece işte benzin, gaz için harcadığım parayı bile şu an elde ettiğim gelir karşılamıyor. Önemli mi? Tabii ki değil ama şimdi 10.000 takipçiye de ulaştıktan sonra yani üzerimize de ciddi bir sorumluluk düşmeye başladı. Onun için de artık biraz iş amatörlükten de çıkmaya başladı, gelmeye başladı. Yani bu iyi bir şey midir, kötü bir şey midir? Bunu da çok bilemiyorum. Büyümek ne kadar iyi olur. <laughs> Çünkü ben bunu sadece vakit geçirmek için ve zevk aldığım için gerçekten yapıyordum. Ama şu an artık sanırım benim için de bu ciddi bir iş durumuna dönüşmeye başladı. Öyle olunca şimdi hevesle yapmaya başladım. Yani yeni ekipmanlar alayım, kamera alayım, yeni bir telefon alayım. Sizlere çok daha kaliteli, çok daha güzel görüntüler sunabileyim istiyorum. Bunları yapabilmem için de elbette maddi olarak YouTube'un bize belli bir gelir sağlaması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi burada sizlerden beklediğimiz nedir derseniz, sizlerden aslında hiçbir şey beklemiyoruz. Çok sağ olun, kanallarımızı takip ediyorsunuz, bizlere destek veriyorsunuz. Öncelikle tabii ki abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanallarımıza abone olmanızı hepinizden istiyoruz ve bekliyoruz. YouTube'un bizi ön plana çıkartabilmesi için ve izlenme sayılarımızı artırması için bu önemli. Birinci aşamada abone olmanızı istiyoruz. İkinci aşamada videolarımızı eğer beğeniyorsanız, bakın beğenmiyorsanız hiçbir sözüm yok. Beğenmemek de en doğal hakkınız.
Beğeni ve yorum atarsanız YouTube'un algoritmasını kırmakta bize fayda sağlamış olursunuz. Ve videolarımızı paylaşırsanız yine çok fazla kişiye ulaşmasını bizim adımıza sağlamış olursunuz. Sizlerden tek isteğimiz bu olur bizim. Yoksa benim parasal veya maddi anlamda hiç kimsenin hiçbir talebim yok. Olmaz da zaten. Abone olmak zaten tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bazen bazı kanallarda katıl butonu falan oluyor. Ona aylık bir meblağ ödeyip özel bir üyelik falan kazanıyorsunuz ama ben o şekilde bir katıl butonu falan eklemeyi şimdilik değil de hiç düşünmüyorum aslında. Bunu herkes büyüsem bile, yani kanalım büyüse bile herkes bu kanaldan ücretsiz bir şekilde faydalansın, izlesin diye düşünüyorum. İnşallah da öyle devam etme niyetim var. Bu süreçte kanalımın büyümesinde özel katkı sunan, ben aslında hiç talep etmediğim halde kendiliklerinden işte bana abone desteği veren, abone sağlayan, yorumlara katkı veren çok insanlar oldu. Hemen aklıma gelen bunların başında Facebook ve Instagram'da kendisi de balık av yayınları yapan fischtube kardeşimiz Mustafa. Sağ olsun kendisi benim kanalımı paylaştık sosyal medyasından. Tanıtımını yapmış oldu. Teşekkür ediyorum kendisine. Başarılar diliyorum ona da işinde. Gayet de başarılı bir arkadaşımız. Sonra mezatımızın medavimlerinden sevgili Kemal abim çok destek veriyor. Hem yorumlarıyla hem beğenileriyle ve geçen ay içinde kanalım 8.000'lere yaklaştığı sırada benim hiç aklımda bile yoktu. Mesaj attı, şey üzerinden yorum attı diyelim. İşte kanalın 8.000'e yaklaşmak üzere, ben sana abone desteği vereceğim dedi. 5 dakika içinde 10 tane abone geldi. Kendisine çok teşekkür ediyorum gerçekten. Yani çok sağ olsun. Onun yanında benim hemşerim Ramazan Aktaş kardeşim de yine bu abone konusunda hiç talebim olmamasına rağmen biliyorum ki çok uğraştı ve bana abone kazandırmaya çalıştı. Çünkü benim öyle kimseden abone olun falan diye ciddi taleplerim olmadı arkadaşlar. Dediğim gibi amatörce yapıyorum bu işi. Beğenen olsun, beğenmeyen de kimseyi de hani zorlamak gibi bir <clears throat> niyetim asla yok. Yine öyle yani Sınırsızca büyüyeyim, işte buradan çok paralar kazanayım, işte milyon tane abone olsun gibi hiçbir zaman beklentilerim olmadı. Böyle bir hırsı olan insan da değilim zaten. Olursa ne ala, yani olursa sevinirim tabii ki çok fazla takipçim olduğu için. Bu aynı zamanda aslında beni yorar da biraz ama olsun, tatlı bir yorgunluk olur. Abone olursanız gerçekten mutlu da oluyorum. Yani bakın dün akşam itibariyle 10.000 aboneye geçtik. Hızla da abone sayım ilerliyor. Mutlu ediyor mu? Elbette mutlu ediyor. Mutlu olmaz mıyım yani? İnsanların kanalıma ilgi göstermesi, beni takip ediyor olması elbette benim açımdan sevindirici. Ama dediğim gibi yani bunu bir hırs yaparak şöyle büyüyeyim, böyle büyüyeyim gibi kanalımda saçma sapan içerikler veya işte kavga, dövüş, küfür, şu bu tarz şeyler paylaşmayı hiç düşünmüyorum. Kanalımın sadece bir eğlence amaçlı ve bilgilendirici bir kanal olmasını hep arzu ediyorum. Kendim normal şartlarda çok esprili bir insanımdır. <laughs> Ama nedense bu şekilde bir ekran karşısında konuştuğu zaman insan hakikaten bir geriliyor. Dolayısıyla bu kısmımı çok yansıtamıyorum. İlerleyen süreçlerde biraz daha rahatladığım zaman göreceksiniz o kısmımı da. İnşallah sizlerle çok daha sağlıklı, güzel diyaloglar kurmaya başlayacağım. Sizlerden ricam sadece kendi kanalım için değil, benim gibi bu mezat çekimleri yapan, işte antikakasap Hasan kardeşim olsun, işte Fatih kardeşim olsun mezatsavaşları. Diğer taraftan Karaburun'da çekim yapan Ahmet ile Balık Günlükleri olsun. Gümüldür Özdere'de daha çok çekim yapan Lupenbalık'ta olsun. Daha çok balık halinde çekim yapan Şevket Ali Uğurlu kardeşimiz olsun. Hepsine destek vermenizi istiyorum. Onların hiçbiri benim rakibim değil, rakip olarak falan görmüyorum. Onların hepsi benim kardeşlerim. Onları da destekleyin, onlara da abone olun, onları da izleyin. Benim için hiçbir sorun teşkil etmiyor arkadaşlar bu. Herkesin rızkı neyse buradan bir kazanç elde edebilirsek ne ala. Edemezsek de sağlık olsun, hiç sorun değil. Onun için, çünkü hepimiz buna bir emek veriyoruz. Hepimizin gerçekten neredeyse bir günü bu işe vakfetmiş durumdayız. Gerçi vakfetmek kelimesi çok düzgün olmadı ama bütün arkadaşlarımız gerçekten bu iş için çok büyük emek veriyor. Ve bu emeklerinin karşılığını da herkesin ben almasını bir şekilde istiyorum. Yani İşte beni izlesin, başkasını izlemesin gibi düşüncem hiçbir zaman yok. Çünkü bu balık işinin sadece Türkiye'de değil, dünyada hitap ettiği çok geniş bir kesim var. Yani bu YouTube'daki algoritmayı kırarsak sadece ben değil, işte sadece Hasan, Mustafa, Fatih ya da işte Ahmet değil, hepimiz aynı anda çok büyük izlenmeler alabiliriz aslında. Ve aslında hep birlikte hareket ederek bu işi daha da büyütebiliriz diye düşünüyorum ben. Benim görüşüm o. Farklı fikirde olanlar varsa da saygı duyarım. Yani onlar da o şekilde devam edebilir yollarına. O da hiç problem değil benim açımdan. Ha bu süreçte bakın teşekkür etmeyi unuttum. Çok fazla insan vardır, kalmıştır diye düşünüyorum. Beni mesela sürekli Ankara'dan takip eden, tüm videolarımı izleyen Çetin kardeşimiz var. Çok sağ olsun. Ayhan Beyler var, İbrahim Beyler var. Sürekli takip edip yorum yapanlar. Desteklerini hep hissediyorum. İşte Doğan kardeşimiz var. Son zamanlarda yorumlarıyla destek veren. Avukat Cem Bey var. Geçmişte kendisiyle aynı kurumda yıllarca birlikte çalıştık. Çok sağ olsun. Onun da desteğini çok güçlü bir şekilde hissediyorum. İşte Çiğli Mezat'taki arkadaşlarımızla da aramız son derece iyidir. Mustafa Başkan'ın da Osman Bey'e, Enişte Mehmet'e, oradaki Necmi abimize kadar çok sağ olsunlar. Onlar da bizi hep güler yüzle karşıladılar ve bize çok güzel çekim imkanları sağladılar. Balıklıova'daki Olcay kardeşimiz çok sempatik bir arkadaş. Çok seviyorum kendisini. Özbek'te Ömer Beyler, Özlem Beyler her zaman misafirperver oldular ve hep yine güler yüzle karşıladılar ve bize çok güzel çekim imkanları sundular. Yine Mordoğan'da Mustafa Beyler esprili anlatımıyla yine benim favori mezatlarımdan bir tanesi diyebilirim. Unuttum başka nereler var bilmiyorum. Unuttuğum insanlar varsa lütfen arkadaşlar kusuruma bakmayın. Çünkü bunu şu an doğaçlama bir çekim olarak yaptım. Hemen mezatı çektim, geldim buraya. Kamerayı koydum. Hazırlıksız bir şekilde bunları sizlere aktarıyorum. Başka ne diyeyim? Bizleri takip edin. <laughs> Yorum ve beğeni arkadaşlar bizim için oldukça önemli. Abone olmanın dışında söylüyorum bunu. Çünkü bu şekilde sizin videolarınız YouTube tarafından biraz daha görünür hale getiriliyor. YouTube'un o algoritmasını biraz daha kırabilmiş oluyorsunuz. O bakımdan sadece izlemek değil ve tekrar tekrar söylüyorum. Eğer videoları beğeniyorsanız, beğenmeyen arkadaşlara hiçbir sözüm yok. Beğeniyorsanız mutlaka beğeni ve yorum yapmanızı sizlerden istiyorum. Destek olmak istiyorsanız tabii ki.
Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel arkadaşlarım oldu, çok güzel dostlarım oldu bu vesileyle, bu çekimler vesilesiyle. Herkese buradan tekrar selamlar göstereyim. Ha, bu arada yurt dışından da çok izleyenlerimiz var. Özellikle canlı yayınlarımıza Rusya'dan, Almanya'dan, Kanada'dan, Amerika'dan katılan çok arkadaşlarımız oluyor. Kendilerine de buradan Türkiye'den, İzmir'den selam gönderiyorum. Çok sağ olsunlar. Balık avlarımızda, balık mezatlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.